Ve herkese merhaba arkadaşlar. Ç P N Matematiğe hoş geldiniz. Sevgili dostlar, bugün artı bir net köşemde gerçekten yine harika bir soru, yine harika yorum. Sevgili dostlar, bakın bu kısa sorulardan korkun. Bu tarz sorular arkadaşlar gerçekten sizi uğraştırır. Arkadaşlar bakın A Y T'nin ilk on sorusu arasına girebilecek bir soru. Gerçekten güzel bir yorum var. Hemen göstereceğim. Yapanlar arkadaşlar yorumlar köşesine yazsın. Yapamayan arkadaşlar da lütfen soruyla alakalı düşüncelerini yazsın, korkmasın, çekinmesin. Arkadaşlar cevap vermeye çalışacağım. Zaten veriyorum. Sevgili dostlar, bakın bu tarz soruları öğrencilerimiz genelde ya şıklardan gitmeye çalışıyor ya M'ye N'ye değerler veriyor. Arkadaşlar bakın benim yorumumu öğrenin. Gerçekten rahat edeceksiniz. Çünkü ben size ne diyorum? Ben size yorumlarımı öğreteceğim. Sevgili dostluklarım, arkanıza yaslanın, çayınızı alın. Bakın şimdi M ve N birer asal sayı, çok önemli. M ve N birer asal sayıymış. İkinci dereceden bir denklem var. Bakın katsayıları M ve N arkadaşlar şurada. Bu denklemin birbirinden farklı iki rasyonel kökü olduğuna göre M artı N en büyük. Arkadaşlar şurası çok önemli. En büyük değeri ve iki rasyonel kökü varmış. Ben bu tarz sorudaki yorumumu size hemen söyleyeyim. Not alın arkadaşlar. Bakın beş x kare eksi mx artı n eşittir sıfır demiş. Değil mi? Böyle bir şey vermiş. Arkadaşlar ben genelde siz hemen şöyle girişirsiniz bence. Hocam bu şöyle yaparım. Çarpımları beş x kare olan sayılar ne? Arkadaşlar çarpımları beş x kare, beş x de x değil mi? Hemen şöyle girişirsiniz bence. Ben de olsam ben de böyle girişirim. Hocam çarpımları n olan sayı n ve bir. Çünkü asal sayı ya. Arkadaşlar şöyle yapabilirsiniz bakın. Hani çapraz çarpıyorduk. Şöyle çarpıyorduk. Ortaya verecektik değil mi? Tamam, böyle olabilir. Bu birinci durum arkadaşlar. Şurası birinci durum olsun. Birinci durum. Peki şöyle diyen arkadaşınız da olabilir. Hocam n'ye bir olduğuna göre eksi n'ye değil mi? Şöyle eksi n'ye eksi bir de olabilir. Harikasınız arkadaşlar değil mi? Çünkü eksi n ile eksi biri çarparsak da ne olur? Ya da başka, bu ikinci durum. Şöyle yapalım. Bu iki. Başka arkadaşlarımız şöyle diyebilir. Hocam n'ye bir ya. bire n olamaz mı? Olur tabii arkadaşım. Bu da üçüncü durum. Şöyle üç. Harikasınız. Ya da bunun eksilisi. Eksi bire eksi n. Başka kalmamıştır inşallah. Değil mi arkadaşlar? Siz oradan görüyorsunuz. Evet hocam. dört tane durum var. Böyle olabilir. Arkadaşlar yani bu şuradaki sayıdan bahsediyorum. Şunlar ne hocam? Korkmayın. Arkadaşlar n ile biri çarparsak ne olabilir? Eksi n ile eksi biri çarparsak ne olabilir? bir ile n'yi çarparsak ne olabilir? Eksi bir ile eksi n'yi çarparsak bu olur. Şimdi birinci durumu inceleyelim. Arkadaşlar birinci durumda bir ile beşi çarpıyoruz. beş. X ile n'yi çarpıyoruz. Yani bir ile n'yi çarpıyoruz. Artı n. Değil mi? Şöyle oluyor. Bakın bunun başında bir var ya. Ortayı vermek zorunda. Eksi m. Bunu inceleyeceğiz. Sevgili dostlar bunu inceleyelim. Bir de şu ikincisini de inceleyelim. iki iki gidelim. Hadi eksi bir ile bunu çarpalım. Eksi beş.
Arkadaşlar bununla bunu çarpalım. Eksi n. Bu da neyi verecek? Ortayı vermesi lazım. Eksi m'yi. Bu ikisini inceleyelim. Bakın önce şu ikisini inceliyorum. Tamam mı? bir ile ikinci durumu inceliyorum. Bakalım böyle olabilir mi? Arkadaşlar şimdi n neydi? Asal sayıydı. Bakın n asal sayı. M de asal sayı. Arkadaşlar Allah'ınızı severseniz n'ye bir asal sayı yazarsanız beş pozitif sayı. E, bu da pozitif bir sayı. Topladığınızda negatif bir sayı çıkar mı? Bu olmaz arkadaşlar. Bunu incelemiyorsunuz. Bakın bunları eksiyle çarpın sevgili dostluklar. Bunları eksiyle çarparsak ne olur? beş artı n eşittir m olur değil mi? Peki arkadaşlar n asal sayı, m de asal sayı. Hangi asal sayıyı, bakın tek bir sayıyla asal bir sayı toplayacağım, asal çıkacak. Kaç olur? Mesela bir asal sayı sallayın bana. Hocam yedi versem, yedi ile beş toplasam on iki. Asal olmadı. Peki başka bir asal sayısı. Hocam beş verelim. beş ile beş topladım olmadı. Çift bir asal sayı arkadaşlar, tek bir çift asal sayı var, o da iki. iki verelim. iki versem, aa arkadaşlar bakın n yerine iki verdiğimde m kaç çıkıyor? O da asal sayı çıkıyor. Demek ki m yedi, n iki tek o sağlıyor arkadaşlar. Bunların toplamı da buradan kaç gelir? dokuz olur. M artı n buradan dokuz gelebilir. Bu bir yerde kalsın. Şimdi şu son ikiyi inceleyeceğim arkadaşlar. üç ve dördü inceleyeceğim. Hadi. N ile beşi çarpıyorum. beş n. Şuraya yapalım bunu da. beş n. Arkadaşlar x'in başında bir var ya. bir ile biri çarpıyorum. bir değil mi? bir. Eksi m'yi verecek. Ortaya verecek yine. Eksi m. Sevgili dostlar bakın n asal sayı. Bu da asal sayı. E burası pozitif bir sayı. Burası da pozitif. İki tane pozitif bir sayı toplasak nasıl arkadaşlar eksi bir sayı gelir ki? Bu olmaz. Bunu incelemiyorsunuz. Bu da patladı. Son duruma geldik. Dördüncü duruma bakın arkadaşlar. Bu üçüncü durumdu. Buraya yazayım da karışmasın. Dördüncü durum ve son durum arkadaşlar. Dördüncü durum. Hadi eksi n ile beşi çarpın. Eksi beş n. Arkadaşlar eksi bir ile biri çarpın. Eksi bir eşittir eksi m. Eksi ile çarpın. Hani eksileri yok edin. beş n artı bir eşittir m olur sevgili dostlarım. Bakın şöyle. E hocam bu asal sayı, bu da asal sayı. Mesela bir asal sayı söyleyin. üç verin. üç kere beş on beş, bir ile toplayın on altı. Olmadı. Asal sayı çıkmadı. Arkadaşlar zaten tek çift asal sayımız var. O da iki. O zaman arkadaşlar ben burada acaba neden şüpheleneceğim? Acaba sadece buraya da iki mi yazabiliyorum? Bakın iki yazın. N yerine asal sayı. iki kere beş on beş, bir ile toplayın. Kaç ediyor? Pardon, iki kere beş on beş. iki kere beş on. bir ile toplayın. on bir. A, M de on bir çıktı. İşte arkadaşlar sevgili dostlarım buradan da M artı N ne çıktı? Bakın bu da asal, bu da asal. on üç çıktı. İşte bizden alabileceği en büyük değeri soruyordu. Bir on üç buldum, bir de dokuz buldum. Cevap ne olacak sevgili dostlar? Bakın on üç olacak. Arkadaşlar ben böyle yorumladım. Siz nasıl yorumlarsınız? Sakın arkadaşlar sorumun güme gitmesini istemiyorum. Hemen izlemeyin. Biliyorum bazılarınız müsait değil izliyor. Ama sonradan çözmeye çalışsın sevgili dostlar. Bana yorum yazsın. Sevgili dostlar kanalımı da arkadaşlarınıza söylerseniz çok sevinirim. Tüm kalplere dokunmak dileğiyle. Hoşça kalın. Ç P N kaçar.